Benim adım, benim adım Cumhuriyet. Benim adım Cumhuriyet vatandır. Benim adım bana ışık tutandır. Benim adım ol kefensiz yatandır. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Siyasetçi bu milleti germesin. Kendisinden olmayanı yermesin. Başımızda gölge edip durmasın. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Ben Hasan'ım, Hüseyin'im, Ali'yim. Ben Ahmet'im, ben Mehmet'im, Veli'yim. Ben Ozan'ım, halkın ana diliyim. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Ben girmişim düşman ile savaşa. Ben destan yazmışım dağlarda taşa. Ben gönlümü atmışım öz kardeşa. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Erzurum'da dadaşım ben biline. Elazığ'da kakkoşum ben biline. Maraş'taki ökkeşim ben biline. Bu öz yurdun, bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Nene Hatun on sekizlik kızım ben. Her bir yerde söylenecek sözüm ben. Aleviyim, Sünnüyüm ben, Lazım ben. Bu öz yurdun, bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Bu yurt bırakılmaz kuş ile kurda, kurtların içinde kalsan da darda. Nerede çağırsan hazırım orada. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Bay büyükler derdimizi bilmiyor, bilse bile hafsalası almıyor. Su baştan bulanık damla gelmiyor. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Dedem şehit, babam şehit, ben gazi. Bana derler dertli deli Niyazi. Denk değildir, denk değildir adalette terazi. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben.
Yan bakanı toprağımda gezdirtmem, denizimde, ırmağımda yüzdürtmem. Dirliğimi, düzenimi bozdurtmam. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. seksen bir vilayet Ankara başım, ben ölür doğrar doğarım, sormayın yaşım. Ezen değil, ezen değil, ezilendir kardeşim. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Benden yadigardır kaleler burcu, benden yadigardır burçların harcı. Aydın'da yörüğüm, Aydın'da yörüküm, Şavşat'ta Gürcü. Bu öz yurdun, bu öz yurdun sevdalısı benim ben. Bu öz yurdun sevdalısı benim ben.